Henüz küçük bir bebeğim. Annemin sıcak gülüşlerini görebiliyorum. Bana bir sürü oyuncak almışlar. Ancak tek ilgimi çeken kırmızı arabamın dönüp duran tekerleği. Sanırım yardıma ihtiyacım var. Neler olduğunu anlayamıyorum. Onları duyabiliyorum. Neden hala konuşmadığımı soruyorlar birbirlerine ve bekleyelim konuşur diyorlar. En sevdiğim ve hiç yanımdan ayırmadığım oyuncağıma sarılıyorum. Beni anlamıyorlar. Birileri beni tutup buradan çekmeli. Şimdi daha kaygılıyım. Kendimi sakinleştirmek için etrafımda dönüp duruyorum. Beni rahatsız eden şeylerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Annem ve babam benim için bir şeyler yapmalılar. Kimseyle konuşmam gerekmiyor. Çünkü ailem benim işaretlerimi anlıyor. Konuşmama gerek kalmıyor. Bana karşı davranışları konusunda bilmeleri gereken çok şey var. Gün geçtikçe onların dünyasından uzaklaştım. Kendime yeni bir dünya kurdum. Artık daha çok zorlanıyorum. Kendimi ifade edemiyorum. Sakinleşemeyip kendime ve çevreme zarar veriyorum. Yaşım büyüdükçe kendime kurduğum dünyam da büyüyor ve beni gitgide içine çekiyor. Kurtulabilmem için daha sık ve yoğun bir eğitime ihtiyacım var. Lütfen sesimi duyun. Biri beni duysun. İhtiyaçlarıma karşılık veren, beni kendi dünyamdan sizin dünyanıza çeken bir eğitim olmalı artık hayatımda. O zaman beni yutmaya çalışan dalgalar durgunlaşmaya başlar. Kendi kontrolümde ilerleyebilirim. Yardıma ihtiyacım var. Doğru bir eğitim bana dış dünyanın güzelliklerini göstermeli. Akranlarımla nasıl oyunlar oynayacağımı, annem ve babam kollarını kocaman açtığında onlara sevgiyle nasıl koşacağımı, kendimi bu dalgalardan nasıl kurtaracağımı öğretmeli. Beni hala doğru eğitimle buluşturmadınız. Ancak ben küçük bir çocukken eğitimle buluşsaydım, bana seslendiğinizde gözlerinize daha kolay bakabilir, oyunlarınıza daha çabuk katılabilir ve akıp giden bu nehirde dalgalarla boğuşurken kendimi daha kolay kurtarabilirdim.